Ülkücü Hareket'in 42 yıllık tarihi dönem tanıklarının anlatımıyla ilk kez gözler önüne seriliyor. Belgeselin yapımcı ve yönetmenliğini üstlenen Bilal Kalyoncu hayli iddialı.
Ülkücü Hareket'in tarihi ilk kez bir belgeselle gün yüzüne çıkıyor.
Vazgeçiremedi.
A'dan Z'ye ülkücülüğü anlatmaya çalışıyoruz. 42 yıllık bir maziye ayna tutmaya çalışıyoruz. Eksiklerimiz illaki vardır ama biz şuna inanıyoruz. %1'ini bile yansıtabilirsek ülkücülük adına toplumda değer yargıları, kaygıları baştan başa değiştireceğiz.
Pencereden bakan karısının gözleri önünde şehit ettiler.
Belgeselde milletvekilleri ve iş adamlarından çiftçilere kadar toplumun birçok kesiminden ülkücü kendi tanıklıklarını anlatıyor.
Baba bak dedim.
Bu kitaplarda, bu filmlerde, televizyon dizilerinde anlatan ülkücülük asla gerçeği yansıtmamaktadır. Ve biz ilk defa sadece gerçeklerin yansıtılacağı, sadece gerçeklerin anlatılacağı ve belgelerle, gazete arşivlerinden belgelerle, birebir mahkeme tutanaklarıyla, birebir polis tutanaklarıyla, ifade tutanaklarıyla anlatılmış gerçekleri anlatacağız.
Ben Kürdüm. Kürtlükle Türklüğün ayrılığını şubede işkence gördüğüm dönem ancak farkına vardım.
13 bölümlük belgeselin çekimleri Ağustos ayı içinde tamamlanacak. Belgeselin yapımcı ve yönetmeni Bilal Kalyoncu amaçlarının gerçek ülkücülüğü anlatmak olduğunun altını çiziyor.
Ülkücü hareketi bir canavar hareketiymiş gibi, bir farklı bir tipleme içerisinde göstererek, sürekli kötüleyerek toplumda ülkücü harekete kişiler üzerinde ön yargılı oluşmasını sağlamak amacıyla yaptıkları çalışmalara bir cevap olması niteliğiyle bu işe başladık. 12 Eylül'de belgeselimiz yayınlanmaya başladığı zaman izleyicilerimiz de bizzat orada anlatılanları yaşayan şekilde izleyeceklerdir.
Belgeselin ardından Ülkücü Hareket'in isim babası ve MHP kurucusu Alparslan Türkeş'in hayatının sinema filmi olarak çekilmesi gündemde.
Kendileri için bir yol seçenlere.